Kızıma.
Sırtına sırtına masaj şeklinde.
Ha ben gelin. Yok yok gelmiyor.
Kediyi aldık, veterinere götürdük, tedavisini yaptık. Şu an reis büyüdü ve çocukları oldu. Hatta dördüncü doğumunu yapıyor bizim yanımızda. Onun çocuklarına da biz baktık. Çocuklarını e, genelini sahiplendirdik ama son doğan çocukları bilmiyorum, en son bir gün arayla hepsi öldüler. Ve yine gebedir, yine bize e, torun getirecek. İnşallah bu seferkiler e, telef olmadan yani sahiplendirmeye çalışacağız. O dükkan benim bir arkadaşımın bitişik komşumdur. Yani kiralamak istedik. Daha kiralama adı altında şey yaptık, ondan anahtar aldık. Fakat e, kedi için e, kiraladığımızı öğrenince kira almaktan vazgeçti. Yani bu e, şeyler, yavrular büyüyene kadar anahtar sizde kalsın. E, yavrular büyüdükten sonra e, işte anahtarı tekrar bana verirsiniz gibisinden. bin beş yüz lira ödemeyi düşünüyorduk yani. Ya rahat rahat, rahat yavrularını doğursun diye. Yani o şekil konuşmuştuk. Çocuklarla da öyle şey yapmıştık. Yani çocuklar e, bir daha o yavrularının annesinin kaderini yaşamaması için yani orayı biz kiralamayı uygun gördük. Sağ olsun geçen sene de yani başka bir arkadaşın dükkan, o zaman da bize anahtarı vermiştiler. Yani o dükkan öyle boştur, ufak olduğu için pek e, kiracı bulamıyor. O yüzden e, anahtarı bize vermiştiler. Geçen sene de o yavruları orada büyüttük yani. Allah razı olsun.
Gir içeri oğlum. Gir içeri. Hadi kızım. Gir içeri. Anlat abi sen.
Şimdi geçen sefer de böyle bir şey yaptık ona. Yavrularını yapmıştı içinde. Büyüttü. Daha sonra yavrular doğduktan sonra şöyle bir halı sermiştik. Korunaklı bir yere ihtiyaç kalmamıştı. Yani yaklaşık o zaman da iki ay kadar e, bu dükkanı e, reis için işgal ettik.
Bana bakın.